Alright.
Oha!
Düzgün gitmiyor amına koyayım.
Ha geldi abi.
Oldu abi.
<laughs>
Ay kardeşim.
Geldi sonunda.
Oldu.
Sen rahat ol, rahat. Sen rahat ol.
Ya bu gece gece yine ne oluyor amına koyayım ya. Abi hoş geldin.
Sen rahat ol. Hoş bulduk kardeşim benim.
Ocak oradan bana. Neyse abi.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Khontkar ve Jahrein çok garip bir ikili oldu. Bak ben size söyleyeyim. Bak ben size söyleyeyim.
Yo, bunu
Bazı şeylerin tehlikenin farkına varın. Bak ben size söyleyeyim.
O Khontkar'la Street Fighter geceleri artık.
<chuckles>
<laughs>
Vallahi billahi.
Yani şey bizim zaten mesela Jahrein'le mesela muhabbetimizi de ayıkamıyor insanlar. Farklı böyle iki uç böyle iki pimi çekik el bombası muamelesi görüyoruz işin aslı yanlışım yoksa.
Harbiden öyle.
Ama yani işte öyle olmalı ki insan birbirinde yani bir şey bulup da farklı bir şeyi anlayabilsin ya da farklı bir yani en azı ya farklı görüş ya da farklı bir şey olması insanları birbirinden ayırmıyor chat. Bunlar aslında insanları daha çok bir araya getiren şeyler yani.
Alright.
Çünkü o kadar yani daha uç düşündüğün zaman daha uç düşünen adam da daha kapsamlı düşünebildiği için konuşmak daha kolay oluyor aslına bakarsan.
Wow. <laughs> Ya siz ne
Çok açık değil mi
Abi.
konuşuyorsunuz?
bence söylediğim şey?
<laughs>
<laughs> Onun götünü benim Norm'la bir yanım vardır mesela.
<laughs>
Zaman 2008 senesinde Norm'la biz halı saha maçı yapmıştık. Lanet olsun o güne amına koyayım.
Niye abi? Ne oldu?
Haydi.
Birader ben futbol oynamayı seven bir insan olmadığım için basketbol ayakkabılarımla gitmiştim. Amına koyayım halı sahaya da hiç gitmemiştim. Bütün ayakkabı çim oldu be birader.
He, ben de böyle farklı bir şey var zannettim ya.
En üzüldüğüm Yo Norm o zamanlar da aynıydı. Bugün de aynı. Değişen <chuckles>
Ya anlatmak istersen. <laughs> Wow.
Mal mısın?
<laughs> Wow.
Benim <laughs> Oğlum böyle şey gibi hani tikli herifler vardır ya amına koyayım.
<laughs>
Tik ona yaparsın karşındaki de şey olur güler o ona güler o yapar. Böyle bir kısır döngüde kalırız bu gülme işinde. <chuckles> Şey, birader Jahrein'e bir tişört gönderelim dedik amına koyayım. Jahrein'e göndereceğimiz tişörtleri başkasına vermişler amına koyayım. Beden çünkü Jahrein'e özel yapılmıştı. <laughs> Tamam mı? Adam bana adres gönderene kadar tişörtleri başkasına vermişler. Tekrardan aynı tişörtleri yaptırdılar falan filan. Yine göndermemişler. Bunu da yani geçtiğimiz hafta öğrendim. Kalbim kırıldı. Adam orada bize gönderdi her şeyi amına koyayım. Biz göt gitti zannediyoruz tişörtleri. Herife yaldır yaldır Red Keys giydiremedik be kardeşim Eray.
Wow.
Soyunum ama giyineyim mi?
Abi
Yo abi bozmaz.
Abi kickteyiz,
Böyle şeyler
bozmaz ya.
hiç gerek yok. Kickte sıkıntı olmuyor.
Baba görmediğimiz şey mi?
Bozmaz abi.
Boks yaptığın klipte gördük amına koyayım.
yok be birader. Hani chat'e karşı bir saygımız hani önümüzü ilikleyelim giyineyim.
Abi biz hep soyunuyoruz.
Ya abi bak sen
<clears throat>
Biz hep çıplaz abi.
dünyanın en eski canlı yayın filozofu olan Furkanito'nun bir lafı vardır. Chat bugün var yarın yok. Siktir et sen chat'i.
Çat kapı olayına gelemem. Ey.
Al.
Aynen.
<laughs>
Abi Çağatay gibi geldi ya bir anda.
Çat kapı olayına gelemem.
Ha, çat kapı wow.
Büyük acı gelemem.
Ses Noel Baba geldiğinde tabağıma kar yağar. İki mesaj çeksen benim kucağıma am yağar. Onun koca götü kanepeye zor sığar. Adam evinize mal yağar.
Durdurdum.
Çok iyi. Çok iyi.
Dur dur.
Durdurdum.
Jahrein'i ben çok iyi anlıyorum.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Bu arkadaş kim? Bu arkadaş kim?
Ebonivon.
Ben ebonivon.
Ebonivon.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. <laughs> Ya, alright.
Sını açmadım. <clears throat> Şimdi çalıntı mı değil mi burası tartışılır. Burası da hiç karışmıyorum. Yani öyle bir şey olduğunu söyleyerek söylemiyorum yani. böyle Bir şey var diyerek değil yani.
Tamam abi.
Tamam mı?
Bilmiyorum diyorsun.
Evet.
Aynen yani şu anda sizle beraber yorumluyoruz yani. Bu noktada şimdi ilk şarkıdaki flow oturtumu bilmem nesi vesaire çok yerindeydi. Gerçekten o 10 numara okey yani. Tamamen çalışacak stilde. İkincisi de aynı şekilde ve ikincisinde de şu dakikaya kadar dinlediğimiz, daha bugün konuştum ben yayında. Bu yeni nesil Detroit stili bar bar rapidir. Yani her barın bir şey farklı bir şey de olsa, bir storytelling de olmasa da olay örgüsü anlamında her barın seni düşündürüyor olması lazım. Güldürüyor ya da bir şey oluyor olması lazım. Bu nicelikte baktığımız zaman olaya, tamam mı? Bu olayda adam 10 numara iş yapmış. Burada az önce şimdi hafif kafamı... Eyvallah.
Ya niye kapattın ya bu?
Adam tribe girdi.
<laughs> Ya niye tribe girdin?
Adamı tribe soktun kanka. Adamı tribe soktun yani. Hayır tribe bak, büyük tribe soktu adamı. Yarım saattir adam bir şey anlatıyor. Dedi ki yani tamam atma. Bizim amcık da bilerekten bana tıklıyor.
Kanka
adam diyor ki bir şey anlatıyorum diyor. Hayır, amcık olan sensin ama bir dinlemen gerekiyor senin. Adam diyor ki bir şey anlatıyorum birader, bir iki dakika izin ver diyor. Adamı diyor full ekran yapma, bilerek yapıyor.
Discord da açık, yayın da açık.
Abi,
Oradan Olarak
Ya bilerek yapıyor.
Hayır, ben şey anlamadım abi.
Bu gece gözlerini kapatınca böyle Epo çıkacak.
<laughs> Harbi bak yani birinin rüyasına gireceğim bu böyle olacak gibi değil.
abi, ben şey anlamadım. Şimdi ben ekrana girdiğim zaman mesela Discord'da konuştuğum zaman ben kapatıyorum ekranı. Sen niye kapatmıyorsun abi ekranı? <laughs> Niye gülüyorsun abi? Bir şey soruyorum abi.
Bana niye soruyorsun Discord'da konuştuğum zaman ne kapatacağım oğlum?
Abi bak.
Kaybetmiş ha.
Vay amına koydum, kendini kaybetmiş kral.
Yaz bakayım oraya Sakorfe Köksal amına koyayım.
Sabah sabah yapacak işte ya.
Kral bunu dinlemiyorum artık, gördüğüm yerde indiriyorum.
Bu değil lan, geri gel.
Yapma kardeşim.
Alttaki.
Bu değil mi?
Alttaki.
E bunu biliyoruz ya.
Bunu biliyoruz abi.
Birader biz getirdik amına koyayım.
Başladık yine ya.
Dur dur. Dur dur. Dur dur. Yaz oraya. Khontkar milyon yaz.
Zaten araba go kart gibi yere yapışık.
Ne bileyim, bir tane karı arkada, bir tane yanımda ağzına almıştır. Ey 3 4.'yü bindiremiyorsun arabaya çünkü ne bileyim biliyorsun işte makasları kesik falan.
Ha.
Kanka, puffin like an animal.
Dur dur.
Ha.
Bize selam vermeden gidemez kimse birader. Reki Gang, Reki for life amına koyayım.
Kanka
Adamın amına koyarlar.
Sen buraya Doğu Japonya esintisini nereden çıkardın getirdin amcık adam ya? Sen ne biçim adamsın ya? Nereden geldi lan o aklına? Beat kimin?
Hangisi? Bu beat mi?
Bundaki amına koyayım he.
Yakalandı.
Bana mı diyorsun yakalandı?
Sen soru.
Yo. Kimin bu?
Ha, bu beat şeyin ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Sen mi yaptın?
Yo ben yapmadım. Bu benim mixtape'imde bir parça da. Bu beat famous. Bu arada az önceki berber şarkısını yapan arkadaşla da öyle taşak yaptık. Sonradan çıkıp tepemize şey yapmaya çalıştık. <laughs> Hiç de uğraşacak halim yok. Hiç uğraşacak halim yok yani.
Oğlum bir de çok Bu arada o herif ha. Twitter'da bir şey demişler.
Öyle mi?
Abi evet bayağı ağlıyor falan böyle.
<laughs>
Kanka kendi kaybı. Kendi kaybı abi, ayıp etmiş.
O zaman ben gidiyorum abiler. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkese teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
İyi geceler.
Görüşürüz abilerim, abilerim, ablalarım.
Sabahın 5.30'unda rap summit amına koyayım.
Harbi amına koyayım.
<laughs>